Arkadaşlar, P K X D güncelleme gelmemiş. Saat dokuz buçuk oldu, hala gelmiyor. Arkadaşlar, niye artık P K X D güncellemeler çok zamanda geliyor? Niye böyle oluyor diyeceğim. Yeter artık. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P K X D neden güncellemeler hep geç geliyor? Neden admin hiçbir yerde yok? Bunların hepsini bu konuda düşünüp araştırmaya çalışacağız. Haberiniz olsun. Ama ilk önce bir e, şeyimize gidersek, parkurumuza gidebilir miyiz? Amazing parkura gidelim. Bu parkura ilk defa gidiyoruz. Yani tabii giderse canım. Canım gider misin? Gidiyor mu bakalım? Allah bismillah. Ne oluyor kız? Ben bunu bir keresinde tek başıma oynamıştım da ne G S G. Dur buraları, buraları hemen geçeyim konuşmadan önce. Hemen bir buraları geçeyim arkadaşlar. Siz de sıkılmayın. Hemen iki dakika şöyle. Ha, tamam oldu. Başlıyoruz. Evet arkadaşlar, bildiğiniz üzere bugün Perşembe. beş Şubat. Evet, hepiniz beş Şubat'ta geleceğini biliyordunuz. Ama neden güncelleme gelmedi? Oyunda bir şey mi oldu? Oyuna artık bug'lar sürekli geliyor. Eskiden hiç böyle şeyler olmazdı. Hani eskiden azıcık şeyler olurdu. Bug'lar çok az vardı. Şu anda çok fazla var. Nedenini ben de bilmiyorum. Ayak üretmeye çalışacağım. Şimdi diyelim admin hmm, bu bug'ları düzeltmeye çalışıyor. Ama neden düzeltemiyor? O kadar kişi düzeltemez tabii ki de arkadaşlar. Bu sorular, bu sorular bence çok saçma. Tabii ki de o kadar kişi düzeltemez. Çünkü bir oyun ne kadar zaman alıyor biliyor musunuz? Hani bir oyun düzenlemek çok zor bir şey. Ya tamam, uygulama düzenlersin, nasıl bir şey yaparsın tamam. Ama bir de hani güncelleme fikirleri, oyuncular beğenecek mi, beğenmeyecek mi, yeni güncelleme ile ilgili şeyler. Hem bir de P K X D Universe'den şey atmaya çalışıyorlar, shorts atmaya çalışıyorlar. Ve ayrıyetten maillere bütün kreatörlere spoiler atıyorlar. Ve bunlar o kadar uzun süre oluyor ki admin de tabii yetiştiremiyor. Her perşembe günü güncelleme gelecekti ama şu anda gelmedi. Ya ben de çok sıkıldım artık hangi video çekeceğim diye. Ben de bir anda bu bunu çekesim geldi. Ee, ve artık ama bir yandan bütün güncellemelerde böyle olacak mı? Olmayacak mı? Arkadaşlar çok net cevap veremeyeceğim. Çünkü admin çok fazla meşgul değil. Hep de kreatörlük başvuruları var herkesin. Oradan da bir düşünelim. Bir sürü kreatörlük, günde bin, bin tane kreatör başvurusu yapan insan var mıdır? Mesela benim yanıtımı hala bekliyorum. Bir yandan ben onlara mail gönderiyorum. Onlar bana mail gönderiyor. Herkese aynı anda mail göndermeye çalışıyorlar. Bir de hep kreatörlük başvurusu, o bu şu bu derken güncellemeyi unutuyorlar.
Ve bu yüzden güncelleme çok geç geliyor. Bence arkadaşlar ben de e, bug'lar olduğu zaman admin'e falan kızdım. Onunla ilgili videolar yaptım. Yani çok böyle ondan sonra anladım zaten. Çünkü o kadar bir oyunun yöneticisi, bir oyunun yöneticisi olmak çok zor bir şey. Bence bunu herkes biliyordur. Yönetici, bunu sadece yönetici olanlar bilebilir, bilebilir. Oyun üretenler, yapanlar, bizim için insanlar zevk alsın diye yapanlar, onlar kendi hayatlarını umursamıyor bile. Her gün belki de kim bilir rüyalarında ben bu oyunu nasıl yapacağım diye düşünüyorlardır. Kim bilir yani, olabilir çünkü o kadar oyuncular var ki aslında bazı oyunlar P K X D kadar yüklenmiyor, oynanılmıyor. Ama son günlerde P K X D'de bir sürü shorts olduğu için K-pop unutuldu bile bence diye <laughs> düşünüyorum. Yani en fazla P K X D şu anda keşfetteki her şey. Bu yüzden arkadaşlar yani artık o kadar fazla kişi yüklüyor ki dört yüz milyon bin kişiden fazla indirilmiş P K X D. Cidden çok çok fazla bir sayı bu. Ve yani bir yandan <clears throat> çok hani bir de güncellemeleri getirmeye çalışıyorsun. Bug'ları söylüyorlar, hesap kapattırmaya çalışıyorlar. Yok şu yok bu oluyor arkadaşlar. O yüzden yani zaman bitiyor. Bitiyor arkadaşlar işte. O kadar. Ondan sonra zaman geçtikçe o kadar akşam oluyor ve canlılar, ay ne canlısı kız, güncellemeler şey oluyor. <clears throat> Tamam bir dakika. <laughs> Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika. Ben orada bir şey söylüyordum da. Ondan sonra da zamanlar geçtiğinde oyuncular sinirleniyor. Sinirlendiğinde admini kızıyorlar. Admini kızdığında admin üzülüyor. Ve güncellemeler yok oluyor arkadaşlar. <laughs> Yani zamanda gelmiyor bildiğiniz gibi. Neyse arkadaşlar, benim bir günlük de videom bu kadardı. Kendinize iyi bakın.